Şu teyzeye de bir soralım. Teyze kolay gelsin.
Sağ ol oğlum.
Ne yapıyorsun?
Niye diyeyim ölüme kör edeyim ben bu yaştan sonra ne edeceğim daha?
Ulan ne oldu?
doksan yaşında domuz karı ne etsin? Allah emanetini alma da almıyor. Her sabah Allah'a yalvarayım sabah namazlarında. Allah diyeyim al emanetini ya Rabbi kurtar beni diyeyim.
Ulan dur gene öyle deme ya.
Bizim evde bir gelin var. Gelini Allah düşmanın başına vermemiş. Domuzun ızanına zabatçak dedim ki sen bizim Ömer'i tanıyın mı oğlumu? Bizim Ömer Zabatçak ıı, garıyı bahçeye çağırdı. Bana dedi ki ana dedi ben dedi Ömer'i dedi tek kalmasın daha o buz yakasını silkeleyip toplayacağımış dedi. Sen dedi fındığı şey edersin üstünü kapat. Dedim etme kızım gitme kızım fındığın üstünü kapat dedim. Öyle cehennem ol da git dedim. Fındığı da bağ bıraktı. doksan yaşında keyfanı. Şimdi fındık üstü kapatayım. Siz nereye gidiyorsunuz?
Bir düğün varmış ha buralarda da.
Kiminmiş düğün?
Ha bu Delo Zeyni'nin kızının nişanı varmış da. Biz ona gidecek.
Kız o kızı öğretmeni diyor evleniyor muymuş? Atanamadıydı.
Ee, atanamadı da evlenirmiş.
Allah gözlerini kör etsin. Bu deli o Zeyni'yi sen bilmezsin. O deli o Zeyni zamanında bizim mereye yaktıydı küçükken de. Allah evle ocaklarına ataşları düşürsün o deli o Zeyni'nin de. Demek o zillisine veriyor öyle mi?
Ee, biz gidelim. Evi nereden bulacak şimdi? Bizde bir yolu...
Ha orada pis bir enuk var. Koca bir enuk direğin dibinde yatıyor. Götü kuyuluyor hele divil divil öttürüyor. Ha o direği görünce cingana kapısı gibi. Ha orada evleri. Allah evlerinde yıksın başlarına haydi.
Çok sağ ol, kolay gelsin.
Haydi sağ Allah razı olsun.
Ulan ne çok derdi var bu şey ya. Tövbe estağfurullah. Sorduğuma da pişman oldum.